Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz diye sormayın, zaten <laughs> Egg Wars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu son bir tane Egg Wars videosu çekeceğim. Ondan sonra eğer birazcık iyi beğenilmeye çalışıp artık iyi gelmeye, yani eğer daha iyi beğeni gelirse yine Egg Wars videosu çekerim, yorumlara gelirsiniz. Ama istiyorsanız tabii ben şöyleyim, ben böyleyim abi. Ben PUBG videosu istiyorum falan. Bana sıkıntı mesela. Üstümüzü alalım. Silahlara gir burada. Bloklar alalım. Tam bir tane bloğum. Hızlıca bunu yap, bunu yap, haydi. Adamsınız diyeceğim çünkü bu kadar da hızlı kırılmaz arkadaşlar. Bayağı ben hızlı kırıyorum. Bence yani hızlı kırıyorum. Tamam. Biraz altın, tamam, biraz altın, biraz altın, biraz altın, biraz altın, biraz altın, biraz altın. Anam, ben elmaslara koşmuyorum değil mi? Elmasları almamışlardı. Çakal oğlu cukallar. Tam adam ya abi, adam çıkmış ya. Kizle bu da. 10 tane var. Gelsin, gelin adamsanız kanka, gelin adamsanız. Göstereyim size ben. Gel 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 lan, gel gel. Gel kanka, gel lan, gel lan oğlum, hadi gel gel. Tipsiz. Çıktım derken baba ağrıyor ara. Bir kenara bir kenara bebek. Varıp aşağı düşüyorsam seni zaten. Lan şerefsiz! Gel kanka adamsın. Gel adamsın. Bir derece. Söyle hemen durum, bir gün daha dayanmak zor. Var ya, ben bu kırmızıların işini çıkaracağım. Ah ya öldüler, inanmıyorum ya. Gel lan buraya. Ya vurmadım işte ya. Lagan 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 aslında. Video mu çekiyorum ben? Ha, tamam. Arkadaşlar bugün çok mutsuzum. Bak öyle kolay sandın kolay. Söyle hemen durum, bir gün daha dayanmak zor. Anam abi. Anam sarı geliyor, anam sarı geliyor, anam sarı geliyor, anam sarı geliyor. Git lan git.
Yes aldım. Baby. Aldım aldım aldım. Bebek ya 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 bebek. Kırmızılar adamsanız geleceksiniz buraya, bana diyeceksiniz ki abi ben de izleyeyim diyeceksiniz. Öldüm öldüm öldü öldü öldü. Ay. Ya bak, bak, bak. Anam geliyor. Geliyor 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 geliyor. Seni öldüreceğim oğlum, seni öldüreceğim. Senin hiç kaçarın yok zaten. Lan şerefsiz. Öldüm arkadaşlar, maşallah senin beynine tüküreyim Alperen. Sağ ol. <laughs> Tipsiz ben. Ben tipliyim değil mi? Aa, dostum neden öyle dedim. Bak şimdi üzüldü benim arkadaşım. Mikrofon daha kayboldu. Neyse abi. Şu anda elmas setli bir gelsin bu oyuna. Arkadaşlar bu video şu anda benim fanlarım. Fan demeyelim. Ana.